Salam dostlar. Bugün sizlere WhatsApp'tan dostlarınıza göndereceğim mesajları nece e, değişik formada göndermek olar. Onu göstereceğim. Alttan hat atırı. cümlenizi ya sözünüzü yazırsınız. E, ahırda yani de alttan hat koyup göndereyim. Eğer yazını kalın gönderme istiyorsa olduğuz koyup sözünüzü sözünüzü yazıp arkasınca da ben yani olduğuz koyup göndersiniz. Şimdi göstereceğim formada göndersiz ve söz kalın gelir. Eğer isterseniz üstünden xet çekilmiş formada olsun yani cızıqlı yazı olsun üstteki cızıq olsun yazın üstünde. Bu formada gösterdiğim formada göndersiniz. Eğer isterseniz ki kalın ve üstüne heth geçsin. olduz ve dalgavari hedi koyup sonra sözünüzü yazıp arkasınca da aynı formada heth ve olduzu koyup göndersiniz. Kalın ve üstü cızık gelir İzlediğiniz için çok sağ olun.